Ohohoho. Yürü yürü. Yürü yürü. Ohohoho. Ohoho. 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 Yürü yürü yürü. İyi lan iyi. 2000 lira bağlı olur da evden alsa. 2000 lira bağlı olur da evden alsa iyi.
Şunu bağla bakalım.
Ya bağlama. Şşt. 9 aylık Simental danalarımız. Üst üste 55'er bin liraya aldık Afyon pazarından. Mal toplamak isteyen bizi arasın.
Abi yolda geldi ya.
Bunlar bakaloğlu işte. Bunlar dövüşüyor. Limuzinimiz var burada.
He?
Siyah akbaşlarımız 3 adet. Bir adet simental kabak. Siyah mandafon. Göt başı iyi bunun da. Dövüşmeyin, dövüşmeyin. Limuzin, simental. Evet arkadaşlar, Afyon pazarından mal almak isteyen bizi arayabilir, mal toplarız. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız hep kalite. Siyah akbaşlarımız var. Hepsi ev malı bunların.
Günlük arkadaşlar şimdi bu hayvanlara 1,5 kilo saman, 3'er kilo sılaj veriyoruz. 2'şer kilo yem ver, 1'er kilo arpa, 1 kilo mısır. Şimdilik öyle. Başka ne veriyoruz? Kepekle pamuk küspesi gelecek bir de. Günlük maliyetini yazayım ben sizlere. Günlük aşağı yukarı 100'er lira falan yiyorlar herhalde. Kestanemiz. Gel, gel oğlum. Biraz yem galiba. Bunları hep parça parça topladık. Evet, evet. Kalk, kalk. Kalk. 6 aylıkla 9-10 aylık arası değişiyor arkadaşlar. Bir şu arkadaki siyah büyük yaşı. Böyle. Biraz araları sıkışık oldu belki. Almayacaksa, sıkıntı çıkarsa başka büyük yere götürürüz. Evet, evet, evet. Şunu çok nak içiyor ya. Kızım. Limuzinimiz var.